Ваши хаты, да нам просто поебать, скажем вместе.
Ne olur otuz dokuz lira verdim bak. dört tane daha fazla kutu açmak için. Hayır yürü git. Aa! Aa! Oğlum otuz dokuz lira verdiğime değdi.
Oo, Memo, Memo'nun motoru geldi. Bir dakika, bu Ufuk beni korkuttu ama ha.
Abi materyal de vermedi bu.
Harbi materyal de vermedi. Oo.
Tak tak hemen, hemen kıyafeti bir giyer misin?
Tamam, silah.
Silah geliyor. Tamam.
Sırada silah var, bir dakika.
Emojisini beğendim o adamın. Hem de kırmızı öğe olayı var. Ya tek istediğim kırmızı öğe gelecekse bile o gelsin. Diğerleri gelmesin. Yani çok şey istemiş oluyorum.
Bu muydu?
Ulan lafımı bitirseydim be. Ulan lafımı bitirseydim be. Ama bak bunun emojisi de böyle bir şey. Göstereyim size de. Ne yapıyorsun dayı, bir kendine gel ya. Hareketlere bak ya. Gerçekten gerizekalı.
Şu kırmızıyı alıyoruz, tamam mı? Şu kırmızı gelsin.
Hadi, gel.
Hadi bakalım. Oo, helal, efsanevi gara şey garanti mi lan bu? Garanti değil, he.
değil Garanti değil.
Oha! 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 Abi çok güzel.
Fazla güzel.
Abi çok güzel, aşırı güzel. Abi çok süper ya, yemin ederim.
Helal.
E, çünkü kötü yorum yapan insanlar beni tanımayan insanlardır. Tanımaya çalışmayan insanlardır. Çok umurumda değil. Benim istediğim beni sevenler, beni tanıyanların her zaman bana destek olması. Yani bu benim için çok değerli. Aa, maskeli medyum cübbesi, cübbe çıkardık. Cübbeli mezarcı. Ayda cübbeli mezarcı güzel he. Şş, ne diyorsunuz?
Alihan var zaten. Aynı müziği editörümüz müziği koyar işte.
Ama ben kendi ağzımla yapınca geliyor bak.
Ciddi misin sen?
Evet, evet bak şimdi
<laughs> Bak şu an geldi.
Скажем вместе.
Oy! Şaka yapan! Oğlum! No, ne yaptın lan? Lan ne yaptın? Oğlum lan şaka attın lan şerefsiz! Abi! Altın tetiği çıkarttık. Aman Allah'ım. Doh ne yaptın sen? Oha! Ne o müzik? Söyle artık ama okuldan itibaren herkese bunu söyleyeceğim. Dırıt tıt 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 dırıt tıt tıt. Neydi o müzik? O müzik?
Lan sana bir şey diyeyim mi? Onlu daha iyi be.
Senin.
Evet, onlu da benim şansım var kardeş. Yapıştırıyorum. Hazır mıyız?
Hadi bakayım.
Tamam, yapıştır. Ben bence yapıştırmayacağım.
Oha! Daha çık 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 kaç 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 kapat.
Kardeş tek atarım bak, beni beni bitirdiniz bak. <laughs>
Evet.
Ama pembelerden bir şey yakalayamadık. Şunu yakaladık ki bu zaten vardı. O yüzden çok kaybımız yok gibi hissediyorum. Devam. Yine şarkısız. Bu çıkmıştı. Abi geldi. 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 Ya sen şaka yapan ya.
Bir garanti ödülüm daha var. Bak şimdi bunu da keko oturuşuyla açıyorum. Bak şimdi. Bak şimdi. Ver. İzle. İzle. Çıldırmayın daha bu başlangıç, izle. Hadi bakalım. Oh! Oh! <laughs> Oğlum ben çıldıracağım. Oğlum ben delireceğim. Oğlum bundan verdin. Aa, iki tane. <laughs> İki tane araba çıkardım. Delireceğim, iki tane araba çıkardım, delireceğim. Vallahi delireceğim, iki tane araba çıkarttım. Oğlum bu ne? Abi bu nasıl bir şans?
Şansın yok, ya.
Yok Abi bak sen vurdun, efsane bir şeyler aldın. Ben vurdum. Aldım.
Terbiyesiz adam.
Evet.
Neyi aldın?
Aldım bir şey, boş ver abi. Dostlar.
Bir daha vurdum.
Ya hakkımı çıkarsa ben çıkartmış
Oğlum. Buz diyarı çıkardım.
Anladım ki buz diyarının geldiğini tepkinizden, yemin ederim ki anladım.
Komşu gelecek.
Gelsin ya bu saatten sonra gelsin.
Her an polis gelebilir. Yemin.
Sana ne dedim ben?
Benim hakkımı yedi.
Çünkü kurbağa setinde aldığınızı eliyor sistem. Öyle bir güzel bir olay var. Tamam, kırmızı lotusu tamamladık. Fullledik herhalde. Güzel. Bir daha ver. Yeter artık ya. Dört tane gözü bağlı soyun setini yapayım. Bir de ikişer ikişer yani, anladın. Ananı avradını! Oy! <laughs> Yapma, inanırım. Yapma. Böyle bir şey yok. Buna gelir. Bu, bu şansa gelir abi. Şimdi.
Bak sıra sende, hatta sen basabilirsin. Sıkıntı yok benim için.
Tamam.
Hadi bakalım, geçti, basabilirsin. Şansın bol olsun kanka. Eğer gerçekten hak ediyorsan bir motor.
Vallahi çıktı. Şşş. Kardeşim.
Lan salak, o değil.
Ya açar mısın şunu, herkes görsün.
Hayır.
<laughs> Gördünüz değil mi lan?
Hayır, o, o değil. O, o değil.
Buradaki herkes gördü. Buradaki herkes gördü.
Ulan!
Bu buradaki
kırk yılda bir dua ettim. İçten ettim. Tuttu lan o da.
Sinirlendi. Oyun bir sinirlendi. O zaman ben bunu istiyorum. Bakalım neler olacak. Ne olur. Hayır, o değil. Gerçekten bütün kırmızıları çıkardık.
Hadi oğlum buz diyarı falan gelirse var ya, Allah. Çıldırırım, harbiden çıldırırım bu arada. Yes, set verdi. Oha! Oğlum beş on iki ayda aldık lan. Abi bu ne Kübra? Lan ne oluyor?
Abi ben soldan çıkar diyorum M dört yine. Buradan umma yani.
Ee, bakayım. Aynen dediğin gibi bir şey. Ah geldi, vallahi geldi.
Kaç? Kaç? Üç tane.
Üç tane. Üç tane verdi.
Budur ya. Oo tamam tamam.
Kanka burası bura daha karlı bence.
Süper, süper, Ufuk,
Ufukçum ne diyorsun? Onayın var mı Ufuk?
Sen bilirsin abi.
Ufuk'u banlayın.
Araba da geldi. Ya istemiyoruz bunları ya. Hani daha bak. Yok farklı değil. Yes! O mu? Değil mi? O mu? Değil mi? Bak bilmiyorum. O mu? O mu? Değil mi? Sevinemiyorum. Aynısı çıktıysa boşuna sevinmiş olacağım. O mu değil mi? O mu? Değil mi? Bilmiyoruz. O mu değil mi? Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. O mu? O mu? Bak oysa çok büyük şanslıyız. O mu değil mi? O, o değil mi? O değil mi? O mu değil mi? O mu? Aaaa!
Özel sandığa geleyim şöyle basayım. Laps diye bize versin. Hadi aslan parçası ver. Yap şovunu. Wow! Oğlum! <laughs> Seti fullledik. Seti fullledik. Oğlum çok tatlı.
Yani bastıkça çıkmıyor kanka. Dediğim gibi kemik kitleye canı gönülden teşekkür ederim. Çok fazla güzel mesaj atanlar oluyor. Çok fazla. A K sanıyorum. Neden çıkmıyorsun A K M? Çok mu zor? Bu kıyafet de yoktu bende. İki kırmızı çıkardım ha.
Ya yeter, üç oldun, üç üç yeter yeter. A K'yi ver bari. Aa! Oğlum ikinci defa. <laughs> Abi ikinci defa istemiyorum. Oo!
Oo! Oha! Bir onlu açıştan iki tane sıfır virgül beş çıkma şanslı.
Yani ben şey demedim hiç ya bugün. Like atanlar için demedim. Bu yüzden olabilir mi? Bak şimdi diyeceğim bak. Bek ya. O var. Banlamadım. Banlasam başka kırmızı mı çıkacaktı? Oh! Bak like ya, canını yediklerim. Bak şu like'ı atın diyorum size. Like dediğim anda çıkıyor bir şeyler ya. Çıkırlar olsun.
Ne desem tersi oluyor, ben anlamadım. Kırmızı öğe gelmesin ya. O gelmesin o kıyafet. İstemiyorum o kıyafeti.
Hadi canım. Bırak Allah aşkına.
Aa. İmkansız. Şu an imkansız bir şey oluyor bu arada.
O adam da olmadı değil mi? Kadın karakterde giymek lazım. Bir daha. Bir şöyle küçük başlayayım. Arkadaşlar bu tarz şeylerde bir küçükten başlayıp hızlanmak lazım. Öyle uçmamak lazım. Ne? Ne? Oğlum nasıl oldu bu? Küçükten başlayacaktık. Oğlum yeni ev uğurlu geldi lan.
Ama ben Mirado tarafındayım. Şunlardan bir hiç istemiyorum bile yani. Hani şu kırmızılarda gözüm yok. Tek istediğim şey Mirado. Umarım çıkar. Umarım çıkar. Bir onlu daha patlatalım. Hadi ablacığım at fişeğini. Bu sefer indi. Bu sefer Mirado geliyor. Geldi. <laughs> İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Abi. Abi. Geldi, geldi, geldi. Bunu istiyordum, işte bunu istiyordum. İşte bunu istiyordum.
Abonelerimizin şansına dedik. Bundan biraz daha bir şeyler çıkar gibi oldu. Yok abi. Bu iş sakata gidiyor. Bu bende zaten var. Tamam, hayalet Q B S çıkardık. Vampir seti geldi. Güzel. Güzel. Abone olanlarımızın şansına güzel şeyler çıkartır gibi olduk.
Sandık. Bu premium sandıkta biz başarılardan başarılara koşmak istiyoruz. Bayraklar asmak istiyoruz. Çünkü çok güzel. Önce bir beleşleri açacağım. Ben bırakıyorum. Ben bırakıyorum. <laughs> Ananı avradını. Ananı avradını, ne oldu? Ne oldu öyle? Orada ne oldu öyle? O neydi öyle? Oğlum ne oldu öyle? Abi bir sıkıntı var. Bedava sandık.
<laughs>
Güzel şeyler çıktı bu arada arkadaşlar. Abi. Abi holy shit. Abi holy shit. Ne oluyor? Abi kadın setini de mi verdi? Abi ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Dendirdin bizi ama elimiz soğumasın. Elimiz soğumasın. Biraz daha devam. Bir kırmızı daha çıkartırız. Ya çok pardon. Çok özür dilerim. Buraya sansür koy. Rica ediyorum ama. Siktir git ya. Ben bir şey demiyorum abi. Allah'a emanet. Kendinize çok iyi davranın. Başka videolarda tekrar... Allah'a emanet.